Dostlar selamlar. Artık telefondan short videoları falan çekerken bağırmama veyahut telefonu kendime çok aşırı yaklaştırmama gerek kalmayacak. Çünkü JBL Quantum 100'ün markasının, JBL Quantum 100 markasının kulaklık, mikrofonlu kulaklığını aldım arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim kutusunu istiyorum size de. Bence tam bir fiyat performans ürünü. Yani çok güzel bir ürün. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Fiyatı çok aşırı pahalı değil. Ayrıca kalitesi de iyi sayılır. Çok teşekkür ediyorum. Ve bilgisayar, PlayStation, PlayStation Portable, telefon, televizyon, her türlü cihazlarla jack bağlantısıyla, jack çıkışıyla bağlanabiliyor, jack takılmasıyla. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kıymetli dostlar, yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Size sesim nasıl geldi? Yorumlarda belirtmeniz benim için çok iyi olacaktır. Benden size şimdiden parmaklarınıza kuvvet diyorum. Çok teşekkür ediyorum dostlar izlediğiniz için videoyu. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğeniniz lütfen. Paylaşınız lütfen. <sighs> Kıymetli dostlar, bol bol izleme alalım umarım ki. Bu şekilde abone olun, yorum yapın, beğenin, paylaşın ve izleyicilerimiz artsın. Daha fazla kitleye ulaşabilelim istiyorum kıymetli dostlar. Çok teşekkür ediyorum.